Adı MAHMUDİYE KIZI. 2022 yılının 94. tayı. Doğum tarihi 29 Mart 2022. Babası Anka, anası Özlenur. Bu tayımızın cidago yüksekliği 150 cm, göğüs çevresi 169 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Oğuz boylu, Anka Ateşi, Sait Bey, Cihana Bedel, Aslan Yağız, Defneli, İbo Canım, Babür Bey, Bozkır'ın Gücü ve Çelik Ela isimli taylarla babadan, Tiranlı ve Ayperisi isimli taylarla anadan kardeştir.